Merhaba sevgili çocuklar, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. L G S sayılı günler kala sizlerle birlikte cebirsel ifadelerden harika bir soru çözmek istiyorum. Hadi hep birlikte sorumuza bakalım. Dairenin yarıçapı R ise dairenin alanı pi r kare şeklinde hesaplanır. Yukarıda bir kenarı iki A santimetre olan kare şeklindeki kağıt gösterildiği gibi katlanıp daha sonra tam ortadan yarıçapı B santimetre olan bir daire kesilip atılıyor. Katlanan kağıt açıldığında geriye kalan kısmının alanı veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Pi'yi de üç alınız. Değerli çocuklar, ne yapmış burada? Şurada verilen bir üçgeni almış, içeriye doğru katlamış. Daha sonra buradaki üçgeni almış, içeriye doğru katlamış. Üst üste gelen kısımlardan bir tane ne yapmış? Daire şeklinde parçayı kesip atmış. Sevgili çocuklar, ben bu şekli açacak olursam bunu elde ederim değil mi? Ama üst üste gelen kısımlar bir buradan, bir buradan ve de bir de buradan toplam üç tane daire kesilip atılmıştır. Sevgili çocuklar, o zaman benim yapmam gereken nedir? Şunu yaparım. Şeklin baştaki alandan kesilen parçaları çıkartırsam geriye kalan alanı bulmuş olurum. Sevgili çocuklar, başlangıçtaki şeklim neydi? Kareydi. Kenarlarım iki A'ya iki A'dır. O zaman karemin alanı kaçtır? dört A karedir. Benim dairemin alanı bulmak istersem yarıçapım kaç? B. Pi'yi üç alınız. Alan neydi? Pi r kare. Pi r kare buradan üç çarpı yarıçapım neydi? B'ydi. O zaman B karedir. Kaç tane daire kesilip atılıyordu? üç tane. O zaman üç B kare çarpı üç yaparsam benim toplam kesilen parçamın alanı dokuz B karedir. Başlangıçtan dokuz B kareyi çıkartırsam geriye kalan alanı bulurum. Ben bunda daha sonrasında çarpanları ayıracak olursam hemen şöyle yapalım. iki A'ya iki A, üç B'ye üç B'dir. İşaretlerimiz zıttır. O zaman iki A eksi üç B çarpı iki A artı üç B'dir. Cevabımız D seçeneğidir. Umarım sorumuz anlaşılmıştır değerli çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar dilerim.